Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, şimdi size Kirkenes maden yolu kadar değil de bir o kadar eğlenceli ve güzel bir yer tanıtacağım. Ee, simülasyon birdeyiz şu an. Multiplayer. Ee, arkadaşlar galiba burayı keşfetmemişler. Çünkü keşfetselerdi burası bu kadar boş olmazdı zannediyorum. Tırımızı da bastık gördüğünüz gibi. Yolumuza çıkıyoruz. Burada birisi var herhalde, bir şeyler karıştırıyor ama hayırlısı. Hadi bakalım. Ee, yolumuzdan bahsedelim biraz. Çok virajlı. Ee, karşınızda güzel manzara var. Kar, karlı dağlar var. İleride bir fotoğraf video şeyi var ama bilmiyorum, gidince göreceğiz nasıl bir yer. Merak ettim. İleride bir kişi gözüküyor. Yavaş girelim abi, yavaş yavaş. Sonra uçuyoruz aşağılara. Yavaş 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 yavaş. İleride bir kişi var, bekliyor. O niye bekler ki lan orada? Neyse. Bak ileride bir tane bina var mesela. Bu neyin nesi bilmiyorum. Otel mi lan o? Oo, otelle alaka. Girelim yanına doğru. Şöyle. Şöyle girelim bakalım. Motor durdurmak için. Şehir noktasını açmak için. Furka geçidi. Amına koyayım. Benim adım Furkan. Neymiş lan bu? Aha bak orada bekliyor. Aşağıda. Yakaladım. Yollar çok güzel abi. Allah'a. Evet. Beğendim mi abi buraları? Oo, sular da akıyor. Oğlum güzelmiş lan. Vallahi beğendim. Abi E T S yapıyor ya. Kur'an çarpsın. Bir de inip kavga etmeyi yapsanız aslında var ya, biraz daha şöyle yol vermeyeni döveceğiz falan. <laughs> Dorseyi bırakıp gidiyorlar kardeşim yani, yanlış anlamayın. Yıllardan beri oynuyoruz bu oyunu. Vay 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 vay. Bak bak bak, karlı dağlar. Güzel güzel, ben takdir ettim. Bak orada bir köy gibi bir yer var. Güzel. Beğendim. Güzel yapmışsınız, helal olsun. Geliyorum yavaş yavaş. Hadi bismillah.
Dur bakalım ışıklarımız açık mı? Açık. Hadi bakalım yavaş yavaş çıkalım. Vay be, otel de güzel yere yapmışlar ha manzaraya karşı. Güzel, yakışır. Biraz hızlı mı gidiyoruz? Evet. Buraya ne yapacağım biliyor musun? Alacağım baba altmış tonluk büyük. Yavaş. Alacaksın şöyle dört yüz beş yüz beygirlik bir tane tır. Zaten çıkamazsın. Aha bak karşıda. Dayıoğlu. Türk mü lan bu? Bekliyor orada. Bizi duymadı herhalde. Bilgisayarın başında değil. Aha Dorse yüzde iki hasar aldı. Acaba niye? Bilmiyorum. Bir şey olmaz daha yüzde ikiden. Hadi bakalım. Devam. Biraz hızlandık ya, değil mi? Boş ver ya, bas gitsin. Karşıdan birisi geliyor mu? Geliyor. Tokyo Drift'e döndü. Yavaş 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 yavaş. Basamadım. Ya kornaya bastım da aynı anda el freni de çektik. Kötü oldu. <laughs> Çok hızlı gidiyoruz dostum ya. Tutamıyorum kendimi. Yavaş abi. Sakin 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 sakin. Şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Hı. Oo, yanında bak tren, tren de geçiyormuş lan burada. Oğlum. Memleket gerçekte böylesi çok güzel bir yer ya. Allah taş şeytan arıyoruz Onur. Allah memleket güzel yer. Ben beğendim. Yavaş. Hemen gaza geliyorsun Furkan. Şöyle. Of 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 of. Şöyle baksana ya. Suyun sesi mis gibi şalır şalır. Ben çok beğendim abi burayı. Bir tur daha atarım yani. Bak tren de oradan geçiyor. Bir tur daha atarım.
Şöyle gidelim abi. Evet. Ha. Vallahi var ya, mest etti beni. Hadi bakalım. Of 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 of. Of. Ne oldu lan? Nereye çarptık oğlum? Ben vallahi anlamadım bir şey. Asıl baba yavaş yavaş. Oğlum dorse durmadan hasar yiyor acaba. Viraja hızlı girdiğimiz için. Bence de ondan. Tren rayı yavaş geçelim abi. Şöyle. Heh. Oo, burada da evler var bak. Abi bir dakika ya. Bir bakar mısın ya? Bak bak bekle şimdi. Ne göstereceğim size bak. Şöyle az daha gidelim. Bak. Şuna bakar mısın? Hayat var ama. Biz giremiyoruz oraya da. Vallahi hayat var. Baksana ya. Kasaba gibi yapmışlar mis gibi. Evler güzel, sağlam herhalde. Üç katlı, iki katlı. Güzel abi, güzel. Yavaş geçelim abi. Oğlum çok beğendim lan ben burayı. Vallahi bak. Çıkamıyoruz buradan yukarıya. Dur bakayım bir. Aynen çıkamıyoruz. Neyse yapacak bir şey yok be. Düzeli be. Burası neymiş? Oğlum çok güzel yerler. Kur'an çarpsın ben. Çok beğendim ya. Allah çok beğendim. Daha şeyimiz var mı acaba ya? Böyle ileride göbek geliyor. Göbekten ne yapalım biliyor musun? Şuraya döneyim ben bir. Oo, benzin istasyonu, dinlenme tesisi. Hem daha büyük lan bu. Abi vallahi var ya, adamlar Kur'an çarpsın yapmışlar. Allah'a bak. Baksana şuna ya.
Aha, Bern'e gidiyor burası. Gidelim abi. Yavaş yavaş gidelim. Biz niye giremiyoruz kardeşim buraya ya? Tırla ne güzel girer çıkardı. Neyse. Altta da yol vardı bak. Aha bak çeki, çekirge hep ötüyor. Odun mu yığmışlar lan buraya? Oo. Vallahi odun yığmışlar. Baksana kimse de yok ha. dört beş kişi biliyor herhalde burayı. Ben çok beğendim abi. Allah. yüz kere söyledim. yüz kere daha söylerim. Neyse şöyle çekelim tırımızı tünele girmeden. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben bir tur daha atacağım ki <laughs> buradan geri döneceğim. İleriden bir yerden bir tur daha atarım abi ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.